21U hattımız 2021 yılına kadar çalışıyordu malumunuz. Bu hattımız Uğur Mumcu'dan çıktıktan sonra D100 karayolu üzerinden hastanelere uğrayarak Kadıköy'e iniyordu. Yaklaşık 2021 yılı verilerine göre 90 dakikalık bir yolculuk süresi öngörülüyordu. Bugün gelinen noktada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım vizyonunda metro yatırımları ön sırada. Dolayısıyla biz lastik tekerlekli toplu taşıma olarak metro hatlarını beslemek durumundayız.
Metro bize uzak.
Evet.
Yeraltından gitmeyi de korkuyoruz.
Sadece biraz sabredelim, söz
Hayır.
Şimdi
vereceğim yani.
bugün bu hatta baktığımızda ve yeniden bu hattı koyalım dediğimizde bugünkü yolculuk süresi 120 dakikalara çıkacak bir yolculuk.
Metroyu kabul etmiyoruz. Size ne?
Ve böyle uzun hatları ve 2 saat giden yolculukları biz toplu taşımada konfor olarak değerlendirmiyoruz. Evet, eskiden gelen bir alışkanlığımız vardı.
Ama böyle anlaşamayız. Sözü bitirdikten sonra tekrar ben sizlere söz vereceğim.
Bu hat eskiden işte söylediğim gibi 90 dakikayken bugün KN 35 ile birlikte 40 dakikada Kadıköy'e ulaşıyorsunuz. Zaman tasarrufu burada çok önemli.
Metroyla.
Evet, oradan sonra
Şimdi değerli komşularımız, sizleri gayet iyi anlıyoruz.
Bir hak geri alınmaz yani. Elde edilen bir hak geri alınmaz.
Ama böyle verimli olmaz. Gerçekten ben sizleri çok
132 S1 iş vakti yeni doğumdan Kartal'a kadar gel. Bakayım ne diyeceksin? Nasıl gideceksin, nasıl geleceksin Sayın Müdür? 10.
ısrar ediyorum.
dakikada inersin arabadan, 10. dakikada inersin.
Hanımefendiye bir söz verebilirim.
Uğur Mumcu 90 dakika sürüyor dediniz ya, o yüzden metro entegre yapıyoruz. Evet, tamam, okey. Fakat Tuzla Şifa var. Kadıköy ne kadar sürüyor? Kadıköy'de Tuzla bir. Madenlerin yanında durabilirsiniz. Çekmeköy metro var. Metronun yanında Kozyatağı, Üsküdar, Alemdağ, Sultanbeyli, Kadıköy'e hepsi gidiyor. Bunlar acaba 5 dakikada mı gidiyor? Çok merak ettim. Yani tek şey neden Uğur Mumcu entegre oluyor ben anlayamadım. Bunun cevabını alabilir miyim?
Araçlarımız hiç düzenli çalışmıyorlar. Aksine bir de saatleri aksadığı zaman iptal de yazılıyor. Bekliyoruz, geldi gelecek, geldi gelecek, gelmiyor araç. Yani bunlar neden takip edilmiyor? Kafamıza takılan bu. İzlemek çok mu zor bu araçları yani? Düzensiz çalışıyorlar araçlar yani, hiç düzenli çalışmıyorlar.
Taşımaktan, sizden gelmekten biz de yorulduk. Vatandaşlarımız da, mahalle sakinlerimiz de bu konuyla ilgili gerçekten müzdarip. Biz geçtiğimiz seçim öncesi bir proje hazırladık. Planlama daire başkanımıza kendimiz götürdük, teslim ettik. 21U hattının Geri gelmeyeceğini bunu hepimiz biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Gelemeyeceğinden dolayı 16U hattı Üsküdar'a gittiği için Gata Hastanesi'nin önünden bir giriş yapıp çıkmasını istedik. Öyle bir talep ettik. 3 durak. 2 ya da 3 durak. Çünkü buradan hastaneye giden vatandaşlarımız var. Hiç olmazsa Gata Hastanesi'nin hemen önünden, şu anda ismi değişti bildiğim kadarıyla. Oradan tekrar Üsküdar yoluna devam edebilir dedik ama bunu planlama daire başkanımıza biz anlatamadık. Bu öncelikle talebim bu. Çünkü Kadıköy'e giden vatandaşlar da en azından oradan faydalanacaklar diye düşünüyorum. Bu hattında biraz hareketlilik kazanmasını istiyorum. 11SA ile ilgili buranın da sıklaşmasını istiyoruz. Evet, daha önceden sabahları iki sefer vardı, akşam da iki sefer vardı. Bunu aralara yaydınız ama bunların da biraz aktif hale gelmesini rica ediyorum. Şimdi KM3 hattımız buradan Pendik'e gidiyor. Evet, oradaki sorun yolcu sayısı sorunu diye biliyorum. Ama bu yolcu sayısı sorunu çünkü öyle bir durum ki Pendik'ten buraya, buradan Pendik'e giden öğrencilerimiz var. Mağdur olan ailelerimiz var. Herkesin maddi durumu iyi değil. Bununla ilgili de buraya bir çözümleme yapmanızı istiyorum. KM3 ile ilgili. 17S Bostancı'ya giden bir hat. Bunu da pazar gününe, çünkü pazar gününe de gezmeye, gitmeye, dolaşmaya, eğlenmeye insanların hakkı var. Oraya da pazar günü sefer sayılarının koyulmasını özellikle rica ediyorum. Şimdi gelelim asıl konuya. 132S hattının mahalleye girmesini biz istemiyoruz. Sebebi şu arkadaşlar, siz de bilin. Bu hat, bir saniye, bir saniye, 11SA var, onu söyledim o. Şimdi bu 132S hattı entegre bir hat değil. Entegre bir hat olmadığından dolayı vatandaş gelirse, bir de 10 dakikada bir geliyor ama full geliyor. Özellikle okul zamanı zaten yer bulamıyorlar. Bence zaman kaybı yapıyor. 132S hattı bence metro otobüs durağının orada E80 karayolundan doğrudan Kartal'a inmesi gerekiyor. İnmesi gerekiyor. Oradan tasarruf ettiğiniz otobüsü de KM31 hattına eklemeniz gerekiyor. Bildiğim kadarınca 88 sefer sayısı var dediniz. Bu sefer sayılarını biz 110, 115, 120 gibi sayılara ulaştırabilirsek bence mahalledeki bu sorun tamamıyla kökten çözülmüş olur. Gelelim KM35 hattına arkadaşlar. KM35 hattı biliyorsunuz bizim mahalleden dolaşıyor. Dolaştıktan sonra 5 mahallenin içinden geçerek bizden sonraki işte Soğanlı'da 3 mahalle, Yakacık'tan 2 mahalle, bizimle birlikte 6 mahalleden geçip gidiyor. O uzun hat zaten bizim mahalle sakinleri fazla kullanmıyor. Sadece Yakacık ve Soğanlık istikametine işi gücü ya da okulu olanlar gidip burayı kullanıyor. Bununla ilgili kötü bir şey söylemedim abla zaten. Ne söyledim? KM 35 ile ilgili bizim mahalle sakinlerimiz çok fazla onun yerine KM 31'i kullanıyor. Yani metro ve Marmaray'ı kullandıklarından dolayı sizden özellikle ricamız KM 31'i güçlendirip mümkün mertebe 132S'yi mahalleye koymamaya gayret edip bu çözümlemeyi hep birlikte yapalım. Hep birlikte kurtulalım bu işten. Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.